Bu dersimizde resimlerde bulunan bazı kusurları gidermeye çalışacağız. Çalışmaya başlamadan önce 04 başlangıç klasöründe bulunan örnek 1.psd dosyasını çalıştıralım. Bu dosyanın içerisindeki varlığı 04 varlıklar klasöründeki taçlı kadın dosyasından alabilirsiniz. Bu örneğimizde sağ tarafta bulunan ve aşağı doğru inen bir halatın görüntülenmemesini sağlayacağız. Bu işlemi yapmak için araçlar kutusundaki nokta düzeltme fırçasını kullanacağız. Nokta düzeltme fırçası arka planı tek biçimli olan fotoğraflardaki hataları ve kusurları hızlı bir şekilde yok etmemizi sağlar. Şimdi bunu bir örnekle görelim. Üstte bulunan halatın bir kısmını seçiyoruz. Halatımızın yok olduğunu görüyoruz ve seçim işlemine buradan devam ediyoruz. Şu anda arka planla özdeşleştirildiğini görüyoruz. Ve farklı vuruşlar yaparak buradaki halatın kaldırılmasını sağlayabiliriz. Aynı şekilde tabelanın da yok olmasını isteyebiliriz. Dolayısıyla tabelayı da bu şekilde seçip yok edebiliriz. Buradaki farklı noktalara vuruşlar yaparak resmimizin daha gerçekçi görüntülenmesini sağlayabiliriz. Bu araca ilişkin düzenlemeleri üstte bulunan panelden yapabiliriz. Örneğin fırça aracımızın çapının genişliğini, sertliğini buradan ayarlayabiliriz. Şu anda daha geniş ve daha az sert bir fırça kullanmaktayız. Buradan farklı modlarla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Örneğin koyulaştırla alanlarımızı biraz daha koyu bir hale getirebilir. Veya açıklaştır seçeneğiyle daha açık bir hale dönüştürebiliriz. Örneğimize devam edelim. Burada bulunan iki adet çıkıntı var. Bu çıkıntıları da yok etmek isteyeceğiz. Ancak öncelikle fırçamızın boyutunu biraz küçültelim. Çünkü burada çalışmak biraz daha zor olabilir. Resmimizi biraz büyütelim. Bunun için araçlar kutusunda bulunan yakınlaştırma aracını ya da Z harfine basarak bu işlemi gerçekleştirebilirim. Şu anda Z harfine bastım ve aracımızı seçtik. Büyütme işlemini gerçekleştirdik. Ve buradan tekrar nokta düzeltme fırçasını seçip buradaki düzeltme işlemini gerçekleştirebiliriz. Resmimizi tekrar eski boyutuna çevirmek için tekrar yakınlaştırma aracına tıkladık. Şu anda buradaki çıkıntının olmadığını görüyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa yapalım. Bu defa resmimizi küçültmeden yapalım.
Birkaç kez tıkladığımızda ya da bir alan seçtiğimizde buradaki çıkıntının artık görüntülenmediğini görüyoruz. Aynı şekilde üst tarafta bulunan kuşun da görüntülenmemesini istersek buraya da bir kez tıkladığımızda artık bu kuşun görüntülenmediğini görüyoruz.